Merhaba selamlar, hoş geldiniz dostlar. Bugün beraber yerli ve milli bir korku oyunu inceliyoruz. Voziva Games tarafından geliştirilen oyunumuzun arkasındaki isim Serhat Akgül. Google Play'de 3 farklı oyun yaptıktan sonra yeni oyunda Unreal Engine 5'i kullanarak Demonsomnia yani Şeytan Uykusu'nu Steam için geliştiriyor. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Oyun incelemesine devam edelim. Beraber oyunun hikayesine bakalım. Oyun single player ve multiplayer olarak oynanabiliyor. Hikaye modu bulunmamakta fakat oyunun bir hikayesi var. Nükleer patlama sonrası adada meydana gelen bir takım komplikasyonları bulmak adına 4 cesur kişi görevlendirilir. Biz de bu 4 cesur kişiden biriyiz. Diğer 3 kişi ise oyun oynayan diğer arkadaşlarımız. Ormanda köşkün önünde bir nükleer cihaz bulunmakta. Buna şeytanın sıvısını eklediğimiz zaman çalışıyor ve patlamıyor. Eğer cihazı çalıştırmaz yani şeytanı bulamazsak patlıyor. Oyunumuz bir metronun altında başlıyor. Burası aynı zamanda lobi. Metronun önünde ormanın tam ortasında bir köşk var. Bunun nedeni ise silahsızlığın değerini anlayıp korkumuzun tavan yapması. Tabi bu köşkün içinde de bir tane cellatımız var. Cellat bizi kolaylıkla öldürebiliyor. Cellata yakalanmadan doğru odada anahtarı bulup köşkün altına inip radyasyondan dolayı patlayan silahı şoklayıp çalıştırmalıyız. Silah ne işe yarıyor? Tabii ki cellatı indirmemiz için lazım. Öldürmüyor fakat bir süre etkisiz hale getiriyor. Bu yüzden silah şart. Ayrıca kurşun sayımız da az. Amacımız ormanda yer alan cihazları alarak köşkün içerisine girip odalarda delil aramak. Cihazlardan birkaçı radyasyonlu tuz, havadaki etkileşimleri ölçen cihazlar ve şeytanın bıraktığı radyasyonu ölçen cihazlar. Yanıt veren cihazı bulduğumuzda J tuşuna basarak çıkardığımız kağıdı işaretliyoruz. Bu sayede hangi şeytanı çağırabileceğimiz ortaya çıkıyor. Bunu doğru şeytanı çağırmak için yapıyoruz. Yanlış olanı çağırırsak oyun başarısız. Her şeytanın kendi özelliği, tarzı ve hızı var. Kimisi eşya deviriyor, kimisi devirmiyor. Kimisi de bizimle konuşuyor. Ayrıca telsiz benzeri aracımız var. Bu araçla şeytanla sesli konuşuyoruz. Doğru olanı çağırdıktan sonra odalardan bir tanesine şeytanı çağırıp avlıyoruz. Sıvısını alıp nükleer cihazın içerisine koyuyoruz ve oradan kaçıyoruz. Oyun co-op yani çok eşli. Başka insanlarla mücadele yok. Takım arkadaşlarımızla birlikte olup oynayabileceğimiz korku, gerilim, atmosfer odaklı bir oyun. Bu arada ormanda çeşitli mutant varlıklar var. Silahımız ile onları öldürebiliyoruz. Ayrıca sıvılarını alarak para kazanabiliyoruz. Para demek yeni silah ve yeni skin demek. Arkadaşlar oyunun demosu Şubat başı olarak düşünülüyor. Steam sayfasında çıkış tarihi verilmemiş. Türk yapımı oyunları görmek gerçekten gurur verici. Umarım hepsi hedefine ulaşır ve daha iyisini çıkarır, daha iyisini üretir. Demonsomnia, Şeytan Uykusu çıkışını bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.